Adem Hanım, Büyük Hanım. Gel. Ne var? Biz böyle konuşmamıştık Büyük Hanım. Biz nasıl konuşmuştuk? Şimdi şöyle. Sağ olun, var olun. Demir Bey'imle konuştunuz. Bizi konağa aldırdınız. Evet. Büyük Hanım. Beni sakın yanlış anlamayın. Benim babam. Kırk yıl bu konağın kahyalığını yaptı. Koskoca çiftliği tek başına tıkır tıkır idare etti. Ben de her şeyi ondan Tamam öyle... tamam ama tamam bu kadar uzatma. Yani benim durumum çok müsait değil bunu dinlemeye. Evet kısa kes. Şimdi şöyle. Hı. Demir Bey'in bu Andavallı Halil'i kahyala aldığı için yani benim bir nevi rütbemi düşürmüş oldum. Evet. Şimdi benim arabanın üstünde lafım sözüm bu zaten sonra geçmez. Yani beni dinlemezler. Sana mı arabaya söz geçir diyen mi var? Sen de onlar gibi çalışacaksın zaten. Ne? Sen de herkes gibi çalışacaksın Gaffur. Ha yok bu benim işime gelmiyor diyorsan o zaman çek git al karını da hatta kız kardeşini de al bu sefer onu da bırakma. Git karının köyüne git. Babasının tarlası var ya sürün işte bir şeyler yapar yaşarsınız. Büyük hanım, beni konuşturmayın. Aramızda bazı şeyler var. Benim bildiğim bazı şeyler var. Yani ben artık... Ne var bizim aramızda? Sen yine beni tehdit mi ediyorsun? Ben sizi tehdit etmiyorum büyük hanım. Bakın ben sizi tehdit etmiyorum. Ben sizden Sen sadece... Sen vaziyetinin farkında değilsin oğlum. Ne varmış vaziyetimde büyük hanım? Bugün şirkete... Polis gelmiş. Demir'e seni sormuşlar. Cinayetten aranıyor demişler. Ya! Tövbe, öyle şey olur mu büyük hanım? Demir de demiş ki yok o bizde çalışıyor. Çiftlikteydi. Gören yanlış görmüş demiş. Polisleri yollamış. Ya yani anlayacağın yakalanman an meselesi. Bak ben sana bu kadar iyilik yapıyorum ama sen çığırından çıktın. Şeytan ne diyor biliyor musun? O Cevat'ın atölyesinde eline aldığın o silah var ya... ...demirin kasasına kilitlediğimiz. O çıksa, gitse polisin önüne atılsa... ...sen de hapse girsen, bir daha da çıkmasan. Şeytan bunu diyor. Sen ne diyorsun? tamam o zaman. Hadi işin başına. <laughs> Ellerime düştüm. Vallahi billahi ellerine düştüm.. Elim kırılaydı da.. Elim kırılaydı da, o silahı elime almayaydım.. Salak gafur.. Salak gafur.. Salak.. Ne yapacağım.. Ne yapacağım ben şimdi.. Düşürün.. Düşürün.. Ne yapacağım.. Allahım..